Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Bu videomda size sürekli mesajlarla, maillerle çok sorulan sorulardan birinden bahsetmek istiyorum. Nedir bu konu? Bu konu Almanya'da geçici evi nasıl kiralarım? Bununla ilgili çok soru geliyor dediğim gibi. Ama biz kiraladığımız geçici evimizi kendimiz kiralamadık. Danışmanlık şirketi aracılığıyla kiraladık. O yüzden süreci veya nereden kiralandığını bilmiyorduk açıkçası ve herkese hani kusura bakmayın bilmiyorum şeklinde dönüşler yapıyordum. Videolarımı izleyenlerin az çok fark ettiğini düşünüyorum ama yine de söylemek istiyorum. Videolarla size aktardığım önemli konular ya benim kendi tecrübelerim ya da YouTube'dan tanıştığım veya arkadaşlarımın bizzat kendi tecrübeleri oluyor. Yani şu da şöyle olur diye düşünüyorum dediğim hiçbir şeyi size aktarmamaya çalışıyorum ki hani bir ihtimal düşüncesiyle sizi yanlış yönlendirip zamanınızı boşa almayayım veya boşa umutlandırmayayım istiyorum. Bence geçici ev kiralama süreci de önemli konulardan biri. Sonuçta yani geleceksiniz buraya, nerede kalacaksınız, kalacağınız yeri nasıl bulacaksınız, hadi buldunuz acaba güvenli mi, dolandırılır mıyım, ne olur, ne yaşarım, gidince ortada mı kalırım? Bunlar bence önemli konular. O yüzden dediğim gibi bizzat tecrübe edilmiş şekliyle aktarmak için beklemiştim size. Hem YouTube'dan takipçim hem de Türkiye'deki eski iş yerimden arkadaşım olan sevgili İlke bu süreci bizzat tecrübe etti. Onlar da Almanya'ya gelecekler. Şu anda vizelerini bekliyorlar. Belki ben bu videoyu yayınladığımda vizeleri de çıkmış olur. İlke bu tecrübesini sizlere aktarabilmem için bana bütün detayları verdi. Buradan da sana bir kez daha teşekkür ediyorum sevgili İlke. İlke Almanya'dan bir iş teklifi aldı ve şu anda dediğim gibi vize sürecindeler. Evlerini de kiraladılar. İlke bana bu süreçle ilgili öğrendiği 5 web sitesinden bahsetti. Ben web sitelerinin isimlerini aşağıya bırakacağım. Web siteleriyle ilgili çok detaylı bilgiler vermeyeceğim ama hani İlke'nin yardım aldığı siteden bahsedeceğim detaylı olarak. Onun dışında yine İlke'nin siteler hakkındaki kendi bizzat yorumlarını da aşağıya açıklamalar kısmını bırakacağım. Aşağıda göreceğiniz bütün internet sitelerindeki yetkililer ev sahipleriyle kendileri iletişime geçiyor. Her iki taraf ilgili sözleşmeyi imzalayana kadar iletişim bilgileri kesinlikle paylaşılmıyor. Sözleşme imzalanıp ödeme yapıldıktan sonra iletişim bilgileri paylaşılabiliyor. Bazı sitelerin ödeme yöntemleri direkt ev sahibi hesabına oluyorken bazılarınınki de bizzat kendilerine yapılması isteniyor ödemenin. Hatta bazılarının da ilk ödeme internet sitesindeki o işte yetkili olan firmaya, ilk taksitten sonraki diğer ödemelerini ev sahibine ödenmesi isteniyor. Yani her web sitesinin sistemi farklı bu konuda. Sitelerde de sistem şöyle: beğendiğiniz ev için talepte bulunuyorsunuz ve sonrasında sitedeki yetkili size dönüş yapıyor ve görüşmeler ilerliyor. Ne gerekiyor, hangi evraklar gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor, ödeme sistemleri nasıl gibi tüm bilgileri yetkililerden zaten alıyor olacaksınız. Şimdi sitelerin güvenilir olduğu nasıl Anlaşılıyor. İlkeden aldığım geri bildirim şu şekilde. Hem web sitelerinin kurumsal gözüktüğünü düşünmüş ve en önemlisi de Google yorumları onu çok yönlendirmiş. Ya 5 tane web sitesi vermiş. Mesela bir tanesi için Google yorumlarının çok kötü olduğundan bahsetti. Diğerlerinin iyi olduğundan, hatta kendi evini kiraladığı web sitesindeki yorumların çok çok daha iyi olduğundan bahsetti. Yani bu tarz işlemler yaparken Google'daki yorumlar sizi yönlendirecektir. Bu da İlke'den bir tavsiye. Şuraya ismini bırakacağım iki firmada Airbnb gibi çalışıyor. Sistemler tamamen internet üzerinden yürüyor. Diğerleri ise daha çok emlakçı gibi düşünün. Talepte bulunduktan sonra yetkili sizinle iletişime geçiyor ve karşılıklı anlaşmayı iki taraflı yapıyor. İlke'nin geçici evini kiraladığı site Wunderflats. Dediğim gibi sadece bu web sitesindeki süreçle ilgili detay vereceğim. Diğerleriyle ilgili de İlke'nin yorumlarını aşağıya açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Öncelikle siteye kayıt olurken sizden iş sözleşmesi veya bordro isteniyor. Diğer siteler için böyle bir şey yok. Ve burada ödeme direkt ev sahibine yapılıyor. İmzalar nasıl oluyor? İlke Türkiye'de, ev sahibi Almanya'da. Sözleşme imzaları da iki tarafın imzalayacağı şekilde elektronik imza sistemi kullanıyorlarmış. Yani bununla ilgili bir link veriyorlarmış ve iki taraf da elektronik imzasını ekleyebiliyormuş. Yani imzalar, sözleşmelerle ilgili de bir problem olmamış oluyor. Hani kargo geldi gitti, imzaladın imzalayamadın gibi bir sorun yaşanmıyor. Burada site üzerinde kayıt olduktan sonra kalacağınız tarihleri ve kaç kişi kalacağınızı belirtiyorsunuz. Ev sahibi Airbnb'deki gibi kabul veya red ediyor. Eğer ev sahibi kabul ederse siteden size sözleşmeyi imzalamanız için dediğim gibi bir link gönderiliyor. Ve sözleşme imzalandığı için de iki tarafın da iletişim bilgileri birbirleriyle paylaşılıyor. Bundan sonra da zaten işte anahtar, ev teslimi gibi bütün detaylar ev sahibiyle görüşülebiliyor, kararlaştırılabiliyor. Dediğim gibi İlke bu site üzerinden işlemlerini hallettiği için sadece bu sitenin detaylarını paylaşıyorum. Diğerleriyle ilgili yine İlke'nin yorumlarını açıklamalar kısmına bırakacağım. Eğer bu süreçle ilgili sizin yaşadığınız şeyler de varsa diğer izleyicilere fikir verebilmek açısından aşağıya yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Sizin tecrübeleriniz de başkaları için faydalı olmuş olur. Umarım bu içerik faydalı olmuştur. Eğer öyleyse videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.